Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Kral Vezir'i çekiyoruz. Batuhan'ın kanalında çekmiştim ve ben kral olmuştum. Bugün de tekrardan bakalım kim kral olacak. Kral Vezir ikiyi çekiyoruz, öyle söyleyeyim.
Artık sen bir daha kazanırsan ben hesabın anahtarını sana.
Ya hesabı verirsin, takılırım yayınlarda.
<laughs> Aynen öyle.
Bu arada hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar e, şu şekilde bir de bizim artı altı A U K çekilişimiz var. Yaklaşık iki üç gün sonra vereceğiz size Batuhan'la ortak.
Evet.
Yapmanız gerekenler, bakın açıklamada Batuhan'ın kanalına abone olmanız ve benim kanalıma abone olmanız, bildirimler açmanız. E, bu videonun da yorumlar kısmına bir iletişim adresi bırakırsanız size ulaşabiliriz. Bir de bu videoyu beğenmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar çekiliş için. Şimdi kardeşim, evet, aynen aboneleri falan yorumlarda her şeyi kontrol edeceğiz.
Bunları tabii kontrol filan ettikten sonra çekilişi. Evet.
Şimdi şu şekilde, biliyorsunuz bir önceki videoda ben olmuştum. Bu arada işte şöyle düşünenler olur. Bu kendimizce bir oyun, Kral Vezir.
Evet.
Hani zaten yap, yapıyoruz ama destelerle tekrardan bunları çıkartabiliyoruz. Ee, bizim amacımız burada eğlenmek, böyle biraz üzülmek falan filan. Batuhan'ı biraz üzdüm.
Biraz da böyle trollük M dört abi.
M dört aynen.
Ya ben sana sınırsız çıkardım Halil. Sen gittin üstüne aynı gün benim gittin M dört A birimi bozdun ya.
Kanka çünkü hani yapabileceğim bir şey yoktu ama ilk iki taneyi saklamıştım. Her neyse şimdi arkadaşlar ben kral çıkarsam şöyle bir şey konuştum.
Evet. Bu sefer hesabımı çal yani artık.
Kral çıkarsam hesabını verecek bana, takıl diyecek Enver.
<laughs>
Eğer ki sen kral çıkarsan ben biliyorum.
Ben, ben zaten senin direkt neyini yapacağımı biliyorum.
Ya hayal edebiliyorum şu anda. Biliyorum aynen.
Bir saniye.
Abicim şimdi nereye gittin? Bir saniye dedi, bekletti. Ben de bekliyorum. Ne aldın?
Aha bu var ya bu Halil. Bu senin.
Farkındayım abi. Yani içinden geçen.
Bu var ya bu.
Ya sen bu hale sokacaksın bunu.
Sen benim.
Bak şu hale sokacaksın.
Bak ben sana bunun sınırsızını çıkarttım. Ama sen benim M dört A birimi bozdun. Gün intikam vaktidir diye düşünüyorum.
Kanka biliyorum yani.
Bu sefer yani adalet şaşmaz kardeşim. Bu sefer
Aynen. Kanka bunlar zaten olacak şeyler. Ben A W P'me sen M dört A. Zaten ben bir önceki videoda kral çıktığım halde ben M dört A bir ile oynamak zorundayım. Çünkü insanlar seni M dört A bir ile biliyor. Sen çıksaydın belki A W P M içinden geçmiştin.
sen, sen bekle bekle. Şu taş kağıt makasa geçtiğimiz zaman taş kağıt makasla.
Ha, bekliyorum. Ama harbiden kral vezir... Bak kır-, ben kral çıkarsam ne olur?
Ama bak ben sana he?
Kral çıkarsam üzülür müsün? Ya kral çıkarsam? Oğlum ben çok heyecanlandım bak şu anda anlatıyorum ama.
Peki ya ben kral çıkarsam?
Ne? Kabullenirim çünkü biliyorum ne yapacağını. Yani hesabın içinden geçersin sen. Bu arada ben üzülmüyorum. Siz de üzülmeyin. Belki Halil öyle abi ne yaptın? Batuhan abi A P'yi bana dediler. Halil abi M dört A biri. Bu bir oyun arkadaşlar. Fazla da uzatmadan arkadaşlar taş kağıt makasa geçelim çünkü ben çok heyecanlıyım.
Halil sana tek atacağım. Hazır mısın?
Tekten yapacağız. Yani taş kağıt makas tek.
Ya aynen tek.
Abi ben korkuyorum ya.
Hadi bakalım.
Kameraya bakıyoruz her zamanki gibi.
Aha.
Kamerada şu an kendimizi görüyoruz.
Aynı, aynı şeyi atmadığımız sürece sıkıntı yok. Aynı atarsak tekrarlıyoruz ama tek de olacak.
Tamam. O zaman şu yapalım.
Sana tek atacağım, iyi izle.
Taş, kağıt, evet, taş, kağıt böyle oluyordu.
Ha. Aynen.
Okey. Abi ne yapayım ya? Sen ne yaparsın? Sana da bakamıyorum ki. Hile de yapmıyoruz. Hadi bakalım.
Tamam.
Oğlum çok heyecanlıyım lan.
Sadece kameraya bakıyoruz. Tamam şöyle.
Tamam, kameraya bak.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Bu yendim.
Nerede yendim oğlum kağıt taşı?
Yendim abi.
Oğlum.
Kağıt, taş kağıdı yemiyor mu?
Oğlum kağıt taşı sarar.
Ben de ezer diye biliyorum.
İşte o makası eziyor.
Abi ciddi misin sen? Oğlum harbi diyorum, ciddi misin lan?
<laughs> Ben sana ne dedim kardeşim? Tek atacağım demedim mi?
Peki sen kağıt yaptın ya, benim ne yapmam lazımdı seni yenmem için? Ha, makas.
Makas kağıdı keser.
Ben taş ezer diye düşündüm lan.
Kardeşim.
Ya arkadaşlar şimdi hesaba geçelim.
Ee, Halil Efendi. Gün gelir <laughs> devran döner. Horoz döner.
Allah'ım inşallah hesapma bir şey yapmaz.
<laughs>
Amin.
Halil, seni şu anda böyle çok şaşırtacak bir şey yapsam, mesela hiç hesabında dokunmasam, oynamasam nasıl olur?
Efendim. Güzel olur ama kuraller e, racona ters olur.
Güzel olur ama işte racona ters yani. Ben şimdi bakalım.
Ya.
Sen mesela A W P'de kanka efsane olarak hangi şeyleri seviyorsun ya? Efsaneyi geçti.
Kanka.
Şöyle bakayım senin. Senin de M dört A birin böyle, gerçi bunu dizmemişsin ama. Şimdi ben, ben direkt neyle başlamak istiyorum biliyor musun?
Ben M dört A bir oynamadığım için full mekatronik. Neyle?
Benim en çok içime oturan, hadi hıyar lox'u yaptı eyvallah. Ne bileyim klandan ayrıldın eyvallah.
Sen ne yapacaksın isim?
Ya bakacağız. Ama benim en çok içime oturan şey benim M dört A bir lox'umu bozmandı. Şimdi ben de senin A W P'ni... Oy o ne lan? üç tane. Sen stokluyor musun Halil bunları? Bunlar ne bunlar?
Oğlum bir dakika dur bir dakika.
Ha.
Desenin hepsini verdin.
Evet, bir tane saklayacağım. Değil mi?
Evet.
Yo, saklamayacağım abi. Ne saklaması ya?
Oğlum ciddi misin lan?
Ne ciddi misin oğlum? <laughs> Yani. <laughs>
Oğlum destansı abi.
Tamam, destansı olsun. Bak şimdi sana muhteşem bir kart verecek zaten. Hani hiç üzülme. Yani bak iyi izle. Yükleniyor, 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 yükleniyor. <laughs> Oyun dondu.
<laughs> Ya.
Aha.
Vardı aga ya.
Oo, Halil. D S R bir Kuantum Gümüş.
E ne ben de sana Tommy Gun'a çıkarttım. O daha iyi.
Ha tamam ya, bırak bu işleri. Şimdi sen lazer, bunlar zaten cık cık açılıyor bak A W P'nin lazerleri. İnsanın moralini bozuyor değil mi kanka?
Sıkıntı yok.
Ya bak moralini bozar bunlar senin. Bunları ver gitsin, ne olacak yani? Şuraya bak, kaç tane A W P'nin destansısını saklıyorsun ya. Ne yapıyorsun bunu?
Koleksiyon koleksiyon.
Koleksiyonmuş.
Harbi ismimi ne yapacaksın lan?
Sen ismi boş ver. Ben şimdi senin A W P'ni bir dur bakayım.
Bu arada bu ismi alırsa birisi inanmayın. Ben değilim. Hani alan falan olur.
Belki ismini hiç değiştirmeye de bilirim Halil şimdi yani. Şöyle bir senin bütün A W P'ni bir verelim de.
A P'nin bu ön eklenti. Bunları zaten kullanmıyordum da.
He.
Şu ön eklentileri kullanmıyordum da.
Bunları kullanmıyordun.
Aha. Benim için önemli olanlar gri kuantum.
He.
Efsane desenlerimin hepsini seviyorum. Onlar olmasa zaten A P'yi neye oynayayım?
Evet. Seni bir Kar doksan sekize geçirsek güzel olur aslında.
R doksan sekizi zaten oynuyorum yayınlarda.
Şöyle dur bakayım. A W P siyah kuantumun varmış. Güzel. Gümüşü de.
Oğlum siyah gitmesin.
Ha?
Oğlum ne yapıyorsun? Kuantumsuz kalıyor. İki tane kuantum tek var.
İşte bir şey olmaz, ne olacak?
Oğlum başka kuantum yok.
Bir şey olmaz, ne olacak?
Oğlum başka kuantum yok başka.
<laughs> Bir şey.
Oğlum iki tane tek var. Çıkmıyor A W P'ye.
Tamam hadi bu sana kalsın hadi. Hadi.
Vay be adam. Abi ciddi misin? Ben griyi seviyordum.
Gitti kuantum. Gri mi seviyordun? Ya bırak. Bırak şimdi Halil. Ben de siyah kuantumu seviyordum. Ama gitti. Gitti. Gerçi gene çıkarmıştık onu ama.
Oğlum o değil de bir tane top vardı A W P'de. Onunla mı verdin? Ha bir tane de kalmış. Güzel.
Ha? Ney vardı?
Aga onu verme be. Onu verme be. Bak o transform anahtarlık güzeldi.
<laughs> Valla ben anlamam Halil.
Oğlum harbi diyorum bak o kuantum.
Hepsini hepsini çöpe atıyorum yani. Ee, öyle. Öyle kardeşim.
Ne yapacağım başka?
Başka daha bir sürü A W P'nin sen ne yapıyorsun? Bunları biriktiriyor musun? Saklıyor musun Halil? Bunlar ne böyle? Bakayım şöyle bir ince elekten geçirelim.
A P'nin hiçbir şey kalmadı ha.
Kalmadı mı?
Evet, şu an kalmadı.
Deseni, kill sayacını falan vermiştik. Bir de şuradan dur bakayım. Şu M dördü ne yapıyorsun kanka sen? Bunlar burada fazlalık. Ha bunlar. Ver mesela.
Sıkıntı yok da.
At gitsin bunları da ya.
A P üst eklenti de gitti. Full transform daha benim A P'm bu arada. Bozuldu şu anda.
Ha, benim M dört tabirim de öyleydi. <laughs> Şöyle bir bakalım bakalım özelleştirmeye. Şimdi bir gideyim bakalım. Hiç kaldı mı? Bunlar bittikten sonra da bir... Sen bir de hani normalde destansıları biz çok önemsiyoruz ama aslında efsanelerle genellikle oynuyoruz biz.
Aynen ben efsane önemli. Bu, bunu geçtim hadi. Bu bir tür. Bunun destansın kuantumları sıkıntı. Kuantum kaldı bir tane siyah bana da şu efsaneler kafamda benim.
Bu kart ya da ekranda <laughs> o saat geçmiyor kardeşim, bu ne? Aha.
Haydi.
Oo, sadece kuantum. Bak gene bunu da yine de sana bıraktım. Sen bana bir altın bırakmıştın. Ben de sana siyah bıraktım Halil.
Evet şimdi
Ee, desen olarak sen böyle zehiri sevdiğin hakkında böyle düşünceler var.
en sevdiğim oydu kanka. Şu an bile takılı zaten. Oğlum bu giderse.
Zehir, mekatronik. Santral kalsın da. Dur bakayım. Allah Allah.
Ciddi misin lan?
Ne ciddi? Tabii ciddiyim. A W P dijital. Bunlar nedir abi ya?
Oo.
Nedir bunlar? Ver gitsin ya.
beş tane dijital gitti yani.
Tabii.
Ya bu nedir ya?
<laughs>
O bir tane dijital tek o da gider ha bak.
Gitsin. Yeniden çıkartırsın Halil.
Dijital çıkmıyor ki. Kral Kobra çıkmıyor, dijital çıkmıyor.
Çıkar çıkar. Ha burada lazerler var. Lazerleri vermeyeyim. Lazerler kalsın. Zaten şimdi onları iade etmeye çalışırsak Şimdi buradan desen diyelim bakalım.
Abo.
A W P zehir desenler.
Oğlum üçü de mi gidiyor?
Tabi. Cehennemden de verelim abicim. A W P'nin maketi nerede Halil? Versene bir.
Ya sen şu A P'yi şöyle boş mu bırakacaksın?
Aynen. Sen hani normalde bak evinde senin bu var. Ben üzülüyorum. Hani senin kullandığın A W P böyle olmuyor. Artık böyle kullanırsın. Bir bunun ucuna bir de siyah kuantum takarız sana.
Tamam.
Böyle takıl. Ah.
Al işte.
Bak Dragunova T-Rex çıktı. Süper silah. <laughs> Dragunov. Aha. Dur bakayım.
Ne lan?
Şimdi aklıma bir fikir daha geldi.
Dragon'u...
Şimdi sen Kandıra A W P ya kanka.
Ha?
Kandıra sen A W P kanka, A W P artık bence devre bitti. A W P'nin yerine senin başka bir sniper'a geçiş yapman lazım.
Ya A W P'yi bırakmam da ben.
Halil bak aynısı oldu. <laughs> Harbiden de. Ben sana iyilik yaptım ya. Ben bir şey yapmadım ki. Buyurun. Halil'cim. Şimdi sana dediğim gibi bak. Sen A W P'nin senin için bence devri bitti. Sen bence daha güzel sniper'lara geçiş yapmalısın.
Yok.
Mesela A W P'nin yerine Dragunov gibi. Yani <laughs> nerede şu oğlum?
Yok lan, ne yaptın oğlum? Çöp. Ölürüz.
Ben
İyi de Dragon'u. Yani kanser ben taramam ya milleti.
bakayım. Yani senin mesela buna bir geçmiş geçiş yapman lazım kanka. Biraz süresini uzatalım bunu.
Oğlum Z P ile alsana. kırk dokuz milyon Z P var lan.
<laughs> Ben anlamam. Şunun şöyle birazcık sen bak Dragunov süper.
Oğlum iki yüz üç gün var lan zaten.
Bak Dragunov süper. Ben uzatıyorum uzatıyorum.
Oğlum zaten bak.
Bunun süresi niye? Aha. Satın alamıyoruz. Böyle Z P ile alabiliyoruz da. otuz günlük alınmıyor. bir, bir artı bir gün. yedi artı yedi alınıyor mu? Güzel. İyi abicim.
Oğlum altınlar gidiyor lan.
yedi artı yedi alırız. Senin böyle yeni yeni Halil Dragunov gibi silahlara geçmen lazım. Yeni seri, yeni nesil silahlar bunlar. Yani şimdi mesela burada nedir abi? Takma ad değiştirici. Satın al. Hem de bir artı bir adet geliyor ha. İki tane geliyor sana bak. Çantaya girdiğim zaman kanka. Şimdi burada
Oğlum ciddi misin lan? Her şey gidiyor ha bak. İsmi bari yapma lan. Değişik bir şey yap. Hani ne bileyim.
burada ismini de kullandım şimdi senin.
İsim gitti mi şimdi?
Evet. Halil'ciğim.
Geldik.
Sen Kandıra A W P nickini kullanıyordun değil mi?
Evet.
Senin daha güzel bir silaha geçmen lazım. Sniper silahına bak şimdi. Şöyle bir deneyeyim abi. Dragu oluyor ya, dur.
Oğlum bu nasıl stil ya?
<laughs>
Dragon Avcı. Oğlum bu ne la? Bir dakika, bu ne?
İşte sana dedim ya, daha yeni güzel dijital silahlara gel.
Dragon Avcı. Oğlum bu çok kötü bak. Harbi diyorum kötü. Değişik bir şey yap. Vallahi değişik bir şey yap. Oğlum bak çok kötü ya.
<laughs> Benim ismimden daha güzel. Sen gittin Rainlox koydun bak.
Oğlum Dragon Avcı ne ya?
<laughs> Kanka yeni nesil silah.
A W P'yi geçtim.
Bak senin dediğim gibi bak A W P bitti abi bu artık. Yani nerf falan yedi diyorlar. Hani ondan çok daha güzel yeni Zula'ya parlak ışık parlıyor böyle bak.
İyi de.
Grafitiyi taktın tamam mı bak.
Oğlum bu silah ne lan böyle?
Dürbün olarak köpek balığı bak. Bak bak. Bak Halil. Baksana abi şunun güzelliğine bak. Şuraya bak. Buna bir de böyle bir mavi vendetta takıyorsun. Tamam mı? Burada zaten bunun böyle bir grafiti lazeri var abi. Aksesuar olarak buna bir şöyle bir köpek balığı. Öf. Nasıl?
Kanka bu ne ya?
<laughs> Artı altı mı sende bu?
Artı sıfır olması lazım.
Artı sıfır mı? Senin Chrome dört bin iki yüz Halil. Bakayım.
Materyal çok var.
Artı altıdır bu maç sende ya. Bakayım. Ha, artı altı kullan abicim işte yani, hatta bunu yani şöyle bunu yani sü-, süresini de alamıyorum da.
Ha, Bora alıyorsun Bora.
Bakayım. Bora mı alıyorum? Dur bakayım. Aha. Alınmıyor. Zula bile al, alma diyor yani. Şöyle birer gün birer gün bunu yani böyle.
iki yüz otuz yedi gün yeter bence ya.
Aynen. Ha, bak. Sen şimdi Halil beni, beni Mega Team Y T'den çıkardın, hatırlıyorsun.
Oğlum bu klan benim ha. Oğlum klan benim üstüme.
Ha?
Klan benim üstüme.
Tamam işte. Senin yerine bu klanı daha güzel yönetebilecek birisine <laughs>
Ha oğlum yapma bak ne alırım. Oğlum ciddi misin?
kendi, kendi tuzağına kendi düştü. Beni gitti kendi klanına aldı.
Oğlum ne güzel işte.
Ha?
Ne güzel işte. kırk haramiler.
E tamam işte. E ben de klana geldim. Ama
Oğlum kalsın, beni klandan falan atma ha.
<laughs> bak hala burada ismim böyle.
Oğlum ciddi misin? Klanı mı veriyorsun?
Tabi lan. Ama nasıl düştün he?
Aynen.
Kendi kazdığın kuyuya. Yönetici yetkisine dair birine. Dur kendimi hemen yönetici yapayım abicim. Ya bu adam ne kadar güzel bir yönetici. Bu adamı hemen klanı devretmeliyiz abi. Sen de artık benim yöneticim olarak takılırsın. Kardeşim klan için teşekkür ederim. Neymiş bu klanın ismi? kırk Haramile R S C. İyi abi, iyi. Ee, klanı da aldık.
Şimdi ne yapacaksın? İsim değiştirdin, klan aldın, A P'yi geçtin, başka?
Şimdi mi?
Ha.
Bak senin burada kasalar var.
Hele bir şey alsana sınırsız.
Aha, taarruz kasası. Benim şimdi şansım kötü ya Halil. Ben beş yüz günlük A W P çıkamam. Şunları fuzuli bir açayım.
Bak şey var.
<laughs> Çöp edeyim bunları.
Sınırsız kasaları bir açsana.
Ha? Tam olsun.
Yap bakalım belki çıkar. Oğlum taarruzu boşa açıyorsun ha, boş kasa bu. Çöktü oyun. Artık oyun diyor ki çık yeter. İsim gitti abi, Dragon Ucu ne ya?
Oğlum işte yeni nesil silah Dragunov. Efsane.
Oğlum ne silah değil ki o, değişik bir şey.
Yükle diyor, yükle diyor. En son ne çıkacak bu?
Abi bu ne ya? Bu nedir?
Aha.
Bu ne ya?
<laughs>
O komboları da açıyor ha bak. Bak ben bunları yayında açacaktım ha.
Oo!
Güzel. <laughs> Yani güzel de
Oğlum çıkabilecek en son şey çıktı.
bir milyon X P. yetmiş üçle bir tıklasana, yetmiş dört bin yedi yüz mü olacak?
on milyon X P mi var burada? Yok, bir milyon X P benim fazla.
O değil de nasıl çıktı lan öyle?
Ha. <laughs> Ha, senin arkadaş listende kimler var kanka?
Kanka hepsi destek atıp ekleyenler.
Kaptan A T X.
Oğlum aman çıkartma, bir daha eklemem zor.
Ha?
Eklemem zor.
Nasıl zor?
Zor kanka.
Oğlum Kaptan A T A G M. Kaptan A T Ahmet abi Hakemler diye bir klanda.
Ahmet abi ya bu. Oğlum çıkartma aman.
Al al al.
Şşt, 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 şşt.
Bakayım şuna be.
Aman ha Batuhan. Oğlum ciddi çıkartma.
Ay elim kaydı. <laughs> Ay elim kaydı.
Oğlum adama ayıp oldu lan.
<laughs> Ya ne ayıbı ya bu. Ne ayıbı dersin Batuhan şey yaptı falan. Hatta kanka bak şimdi ne yapacağım. Yaz alıcı.
Oğlum bak bir şey yazma ha.
Captayın. <laughs> Ateş. Ee, selam canım.
Şşş, aman ha oğlum bak Ahmet abi lan bu. Oğlum Batu bizi paket eder ha. Oğlum bak. Boş ver kanka.
<laughs> Bizim pakete sen... <laughs> Abi bir milyonun var mı ya?
Oğlum. Oğlum gönderme ya.
<laughs> Yani bir milyon var mı abi? Hani yani bir versin abi yani hani kanka sonuç olarak al. Hadi. Al izle.
Vay iki yüz on iki yazıyor orada. Çok güzel. Hatta bak. Aynısı oldu işte şimdi bak. İşte şimdi bunu böyle kullanabiliriz.
Bu ne ya böyle?
<laughs> A W P kanka süper silah.
Zehir nerede? Zehir nerede?
Zehir yok. Aa lan onları da iade edecektim lan. Ulan bunları <laughs> unutmuşum.
Zehir gitti. Gri kuantum şuna yakışıyordu bak.
Ha.
Neyse arkadaşlar böyle bir şey yaptık. Ben de ona yapmıştım. O da bana yaptı. Kral Vezir. Bunun gerekirse üçüncü bölümünü hiç çekmeyelim.
<laughs> Çok sıkıntılı oldu.
<laughs> Aynen.
Dragon Avcı.
Arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın. İlk başta dediğim gibi. Dragon Ucu. Akşam yayın açarım. Bu video attıktan sonra muhtemelen sahur yayını açarım.
Evet.
Bir şeyler yaparım sahur yayınında. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.